FLM Coin'in günlük yine bir analizini yapacağım. 15 dakikalık grafik şu anda açık. FLM olağanüstü bir çakılış gerçekleşmiş. Yani yükseldiğinden fazla. Görüyor musunuz? Dünkü yayınında şey söylemiştim. 13'ün üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Günlükte zaten yapmamış. 4 saatlikte zaten hiç yapmamış. Bariz bir şekilde doji mum diyebiliriz ya. Kocaman bir doji mum diyebiliriz. Şu anda da hiç ne 10 ne 8 hiçbirini destek olarak kullanmamışlar. 4 saatlikte 8.61 bölgesini kullanır gibi olmuş ama o da zaten altında kapatmış. Yani adamlar güzel bir satış yapmışlar. Şimdi bir saatliğimize bakalım. Bir saatlikte aslında bakın şu anda araç değerini kaybetmiş durumda. Burada şeyi fark ettim. <clears throat> Şu 19.69 bölgesi. Ya işin özü şunun bir 2 saatliğine bakalım. 2 saatlik de fena değil. RSI yine ama değer kaybediyor yine. Şu ters çekişi olarak kabul edersek. Düşüşün devamı geliyor. KDC değerleri eksi 3'lere kadar düşmüş durumda. Şöyle bir saatlik bu iyi. Şunu da genelde ben bir de 45 dakikalık grafikleri kullanmayı seviyorum. Şu anda şurada yeşil bir çizgi yatayda oluşmuş, destek olarak çalıştırmaya çalışıyor da. Şunu ben 15 dakikalığa bir alacağım. 15 dakikalıkla şöyle bir trend çizgisi çekmeye çalıştım ama şu doğru olur mu? Ya şu noktanın önemli olacağını düşünüyorum. Hadi şuralar bakın bir trend çizgisi diye kabul edersek bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika. Bakın şu trend çizgisi olarak kabul ettiğimizde sürekli şura direnç olarak çalışmış. Şurada bir kırmış, şurayı destek olarak çalıştırmış bu siyah bölgeyi. Yani aslında bu saçma gelebilir ama sizler için burası aslında onun trendin destek direnç çizgileri diye kabul edebiliriz. Bakın bak burada da aynı şekil. Burada da aynı şekil. Şu anda yani bu kırılımdan sonra bakın şurayı da çalıştırmış. Şuraya hemen hemen dokunuşunu yapmış 65 bölgesine, sonra pump'ını başlatmış ve devam ediyor. Şuraya 77 bölgesini de destek olarak destekleyip çalıştırabilir mi? Evet, olabilir. İndikatörde bakacağım. İndikatörde ama ben şunu şöyle diyor genellikle yorumluyorum. Bir trend çizgisi çizdiğimizde yani trendin başladığı genelde pump'ı yaptıktan sonra şu kaybettikten sonra da bu temas gelir. Botlar 77'ye 75'e destek çekmiş olsa da Yani şu mum, şu muma göre fiyatın bence 72'lere kadar da düşme potansiyeli var. Ama bu mum ilerledikçe bu çizgi grafiğin siyah olan bölgede ilerlemiş olacak. Bu fiyatta değişkenlik gösterir. Yani ben 77'nin destek olarak çalışmış olsa da ilerleyen zamanlarda belki bir daha hareket yapacak şuralara kadar. Şu bölgenin kaç olur diyelim. 82'lere kadar, oradan tekrardan aşağı çakılır. Yani şu demek istediğim. Buradan 82'ye kadar git. Sonra şöyle şöyle şöyle. Hop şöyle bu tren çizgisine dokunacağını düşünüyorum. Bu tren çizgisi de artık o mum grafiğine göre değişir. Ama botların da şu anda çektiği yer 75 bölgesi. Daha sonra size ne anlatayım bu konuda? Burayı kabul ettik. Yani kesişim, bakın. Şimdi aklıma geldi. Kesişime göre bakın bu tarihi de not alın, unutmayın. Bakın şu an şu bölge, yani tam şu bölge olacak. Saat Perşembe günü 7 Eylül 12.30'da, yani öğlen 2.30'dan sonra buradaki kesişim bu trendin devam edip etmeyeceğini gösterecek. Büyük olasılıkla trendi devam ettirebilir. Onu da tam bilmiyorum ama ben genellikle şuna da şahit oluyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani çizimlerimde bir coin pump yaptığı bölgeye bak kaçtan bu başlatmış pump'ını. 53 bölgesine düşmüş. Bakın 53'ten başlatmış. Pump başlattığı bölge mutlaka zaman geçtikten sonra da geliyor. Mutlaka geliyor. Size 4 saatlikte de tavsiye ederim. Bak burada bir doji mum var zaten, bak görüyor musun? Doji mum bu işte aslında trenin devam etmeyeceğini gösteriyor. 15 dakikalıkta da geri tekrar dönelim. Siz arkadaşlar yarın eğer bu biraz daha tepki yükselişini verdikten sonra 82'ye kadar diyelim, büyük ihtimalle düşüş devam ettirebilir. Bunu da zaten teknik olarak da destekliyor. Şu anda RSI 50'yi de kaybetmiş durumda. Şu bölgeyi ve aşağı geleceğini gösteriyor. Yani RSI 50'nin üzerine tutunmadıkça ana bölge destek görüyor musunuz? 52'de var. Pump'ı başlattığı bölge yani. Öyle diyeyim ben size. Şurada da var. En kötü ana destek diyelim 60'ları rahatlıkla görebiliriz. Buna da hazır olun. Eğer ki buradan trendini yukarıya doğru devam ettirirse bir sonraki kesişimlerde bura çalıştığına göre 86 bölgesi hangi güne gelir bu?
Cumartesi 9 Eylül. Yani eğer pump'ına devam edecekse de bir sonraki kesişim yeri karar aşaması. Yani oyalama yapamazlar arkadaşlar. Yani bir ya yukarıya çok sert şekilde yükselecek ya aşağı sert şekilde aşağı çakılacak. Yani bu kesişimlerin karar anı. Yatayda gitme süreci bitiriyor yani bu süreç. Haberiniz olsun. Bunda da başka önemli bir destek direnç bölgesi şu botlarını çekti ama ben 77 kırılırsa zaten stop olurum yani eğer bir longlayan veya şu longlayan varsa veya shortlayan varsa da 82 bölgesini 82.8 bölgesini stop loss olarak kullanabilir. Ama ben aşağı düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü çok afaki yükseliş gerçekleştirdi. Bunun da sert düzeltmesi gerekiyor. Bunu da yarınki videoda yine görürüz bakayım. Umarım atladığım, kaçırdığım bir nokta yoktur. Burada bir arkadaşımız sormuş. Nerede? Yatırım tavsiyesi vermiyorum dedim. 5x vadeli demiş. Vallahi gelir mi diye sormuş onlar da ama zaten onları kaybetmiş bu. En önemli bölge 91 vardı. 91'i kaybetmiş. Umarım işleme girmemiştir. Shortladıysa zaten paranın içinden geçmiştir. Yani ana destek arkadaşlar 60 bölgesi, 51 bölgesi var ama ben bu desteklerin şu 77'nin de çok fazla çalışacağını düşünmüyorum. Mutlaka eğer trend devam edecekse de şu mutlaka şu siyah çizgiye dokunup trendini yukarıya doğru götürmesi lazım. Eğer ki trend devam etmeyecektirse de biz önce 77'yi kaybedip sonra orayı test edip direnç olarak çalıştırır sonra. Direnç baktı ki red yedi. Oradan sert bir aşağı çakılış gelir. Bunu da büyük ihtimalle ilerleyen saatlerde karşıma çıkar ama bence çok da longlanacak bir pozisyonda olduğunu düşünmüyorum. 4 saatlikte bakalım ama KDC değerleri düşmüş ama şu da doji, bu doji mum da kötü bir şey yani. Kararsızlık aşaması, karar. Ya RSI 50'nin üzerinde tutunuyor 4 saatlikte. Bu güzel bir şey ama bir anda da kaybedebilir. Mükemmel. Başka ne var? Ya burada şeylere bakacağım. İndikatörü bak. Şuraya da botlar çekmiş, görüyor musun? 2 saatlikte 86'ya botlar direnç çekmiş. 2 saatlikte RSI'nin 50'nin üzerinde tutunuyor. Tutunması da iyi bir şey. Tamam ama ya bilmiyorum yani longlayanlar için 77 şey alsınlar yani 77 bilmiyorum, destek olarak kullanabilirler. Ama ana destekleri 70 bölgesinde var o bir saatlikte.
Ama ben şu siyah tren çizgisine öyle veya böyle bu tren çizgisine dokunacağını düşünüyorum. Tren devam ediyor. Ama baksan ilk önce zaten bak şeyi test etmiş bak. Buradan bir örnek vereceğim size, anlatma. Bir saatlik RSI'yi kaybediyor arkadaş. Kaybediyor arkadaşımız ama burada bak tekrardan yukarıya doğru hareket ediyor. Oradan da red diyor. Tekrar aşağı düşüyor. Yani bu bir saatlik RSI'nin kaybetmesi devamın gelmeyeceğini gösteriyor. Bakın 45 dakikalıkta da aynı şekilde. Bak, 45 dakikalıkta da aynı. Tamam, buraya destek olarak çalışıyor ama bundan sonraki şu bölge direnç olacak ona yani. 82 bölgesi, 83 bölgesi direnç yani. Bir dahaki yani şu fiyatı geçemeyecek yani. Bir sonraki yükselişi nereye kadar olabilir derseniz 82 bölgesi yani şuraya kadar bir hareket eder. Büyük ihtimalle oradan da red yer. RSI 50'nin üzerine atması gerekiyor. Bak görüyor musun? RSI 50'nin üzerine atmamış. 30 dakikalıkta da atmamış. Yani burada 15 dakikalıkta da red yemiş. Örnek veriyorum. Bak bunları hep anlatıyorum ki bak görüyor musun? 5 dakikalıkta da HDC değerleri zaten yukarıya çıkmış. Kaça? 105. Büyük ihtimalle bir sonraki 5 dakikalıkta yine red yiyecek. Tekrar aşağı. Sonra 3 dakikalığına bakalım. 3 dakikalıkta da bak görüyor musunuz? RSI 50'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tutunamıyor. Bakın burada. Tutunmaya çalışıyor. Bak fiyatlar da yukarıda. Red yiyor. Red yedikten sonra bakın her seferinde deniyor. Şu anda da tekrar deniyor. Hafiften bir üzerine atıyor ama çok da bakın 53.45 bölgesi direnç RSI'da da o bölge. Oradan da şu zaten botlar da buraya çekmiş zaten direnç olarak. Bir dakikalığına bakalım. Bu kadar detaya inmeye gerek var mı? Ben sadece işin mantığını anlatmaya çalışıyorum şu an için. Botlar zaten şu anda çektiği bak destek olarak kullanıyor ama sürekli RSI trendini kaybediyor yani. Bir dakikalık yukarıya çıkıyor ama her seferinde kaybediyor. Devamını getiremiyor. Zaten şöyle de düşünürsek arkadaşlar bakın. Bakın bakalım ben size nasıl bir şey. Bak, şurayı kaybetmiş. Hadi geçmiş veri şu bile biliyor musun? Aslında hızlıca da analiz etmek lazım şunu ya. Çok fazla da uzatmak iyi bir şey değil. Sıkılabilirsiniz biliyorum ama ya ben çok bariz <laughs> şekilde şunu görüyorum yani. Omuz baş omuz formasyonu <laughs> diyebiliriz yani. Bunun için dikkatli olmakta yarar var. Veya hiçbir şey yapamazsan şöyle bir şey çizgi çizebilirsin. Ben paralel kanalı çok seviyorum. Yani çok seviyorum derken çalışıyor yani. Yani en azından sana diyor ki işte ya yolumuz bu yani. Bak şurada bir düşen tire şeyini kırmış.
Bu bir dakikalık da analizde söylüyorum bakın şimdi. Yani bir dakikalıkta trend eden için dersin ki burayı kırdı bak geri çekildi. Şurada kesişim var bir dakikalıkta, görüyor musunuz? 20.18 yani 10 dakika 15 dakika sonra. Buradan büyük ihtimalle sert bir şekilde aşağıda düşebilir. Eğer paralel kanalı doğru çizersen gerçekten çok faydalı. Bu da bir yöntem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.